Evet arkadaşlar, bugün size el beslemesi yapacağız. Teker teker yavrularımızın. Ee, elimden geldiği kadar hepsini göstermeye çalışacağım. Ee, öncelikle biraz mamamız katılaşmış. Onu biraz yumuşatalım. Daha net olsun. Evet. Daha yumuşatıyoruz. Şöyle yaparsan Serhat Bey. Şu arka tarafıma gel istersen. Evet, buradan. Güzel. Evet arkadaşlar, yavrularımızı yavaş yavaş yedireceğiz el beslemesi. Bu arada da siz de net olarak görürsünüz el beslemesi nasıl yapılıyor diye. İçerisinde hava bırakmıyoruz. İlk bebeklerden başlayalım. Aslında kursakları dolu ama biraz biraz yedirelim. Çünkü aralıklarla yemeleri gerekiyor. Görüyorsunuz değil mi? Baboli yiyor. Maşallah. Göbeğimiz de doldu. Şimdi bu ağzını sileceğiz. Arkadaşlar, yedirdikten sonra ağızlarını lütfen silin. Silmezseniz yavrular büyük bir ihtimalle ağızlarında e, biz kedi kumu kullandığımız için kedi kumu yapışıyor ağızlarına. Buna da biraz vereceğiz. Bakın e, net gözüküyor mu Serhat Bey?
Evet.
Yakınlaştır. Evet. Bakın çok baboşumuz yedi. Biraz daha isteyecektir. <laughs> Evet, şu an şey arıyor. Evet arkadaşlar, çok fazla zorlamayacağız. Zaten kursağı dolu. Ee, evet, bu da tamam. Öbür bebişlere geçelim sırayla. Evet arkadaşlar, bu tatlış bebeğimize geçtik. Onun kursağında biraz hava vardı. Onu aldık. O havanın yerine mama dolduracağız şimdi. Evet. Mamamızı yedik. Biraz döktük ama onu sileceğiz şu an. Of, afiyet olsun babacığım. Şimdi bunun da güzelce yedirdiğimizde yuvasına koyacağız. Evet. Şimdi burada bir küçük fıstığımız var. Fındığımızı görüyor musunuz? Küçük. Evet, burada. Arkadaşlar en zor bunları yedirmek maalesef. Çok dikkat istiyor. En ufak yanlış yedirmede boğabilirsiniz. Bu işi bilmiyorsanız el beslemesi yapmayın. Tavsiye etmeyiz. Bunu yedirdik mi Serhat Bey?